Selam arkadaşlar. Bundan sonra her videomda olacak Roblox çekilişine davetlisiniz arkadaşlar. Çekilişe katılma şartları arkadaşlar açıklama kısmında bulunuyor tüm linkleri arkadaşlar. Discord sunucuma katılıp Roblox grubuma katılıyorsunuz. Kanalıma abone olup bildirimleri tümü şeklinde açıyorsunuz. Böyle göstereyim hatta size, abone olup bildirimleri tümü şeklinde açtıktan sonra arkadaşlar videoya gidip o şu an izlediğiniz videonun hemen altına güzel bir şekilde çok güzel video olmuş. Bakın mesela mükemmel video abi. Talha YZC 1234 yapmış arkadaşımız mesela, bakın. Bu arkadaşımız mesela şartları yapmıştır büyük ihtimalle. Daha fazla göster diyorsunuz. Discord sunucum burada. Roblox grubum burada. Arkadaşlar bu ikisine katılmanız gerekiyor ve ayrıyeten de PUBG kanalımı da aşağı bırakacağım. Bundan sonra PUBG kanalıma da abone olmanız gerekiyor. Burada şartları zaten hepsi yazacak arkadaşlar. Açıklama kısmındaki tüm şartları yerine getirerek kanala abone olup bildirimleri tüm şeklinde açarak güzel bir şekilde çekilişe katılmış oluyorsunuz. Her videomun başında zaten gösteriyorum. Haberiniz olsun. Şimdi hazırsınız. İyi seyirler. Selamlar arkadaşlar, ben Yusuf ve bugün sizlerle beraber mükemmel bir videolara karşı karşıyayız arkadaşlar. Gym Tycoon oynuyoruz bugün arkadaşlar sizlerle beraber. Bu arada arkadaşlar kesinlikle ortadan en üstteki sayıya bakmayın. O bizi, ben bak oyuna girdim, tamam mı? Dedim bakayım dedim acaba nasıl oynanıyor bu oyun falan filan diye. Bana dedi ki kardeşim dedi. İlk önce senin gym demek arkadaşlar bu arada neydi onun adı? Kas bir şey bir şeydi. Dur bakayım lan, hatta unuttum. Aa, unuttum harbiden de. Spor salonu. Arkadaşlar spor salonumuz var, tamam mı? Spor salonunun ismini ne koymak istiyorsun dedi. Ben de dedim ki Yusuf Yolu olsun dedim. Yazdım, olmadı. Yusuf Başkan yazdım, o da olmadı. Boşluklu yaptım, o da olmadı. En son dedim ki ah dedim uğraşamam ya. 31 yazdım, enter dedim. <laughs> Kabul etti. Böyle oldu arkadaşlar işte şimdi. Böyle bir oyun çıkmış arkadaşlar. Şu an oyun erken sürüm aşamasında 25 Robux'a giriliyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Bu video özelde kesinlikle. Aa, biri var karşıda. Komşu. Dur komşunun evine gitmek. Biz ilk önce kendi evimizle uğraşalım arkadaşlar. 25 Robux'a ilk önce giriliyor. Ben de bu video şerefine güzel bir like gelirse eğer bu videoya hemen güzelinden bir kişiye arkadaşlar normalde yaptığım çekiliş haricinde direkt ben ona ayrıyeten kendim içimden geldiği şekilde direkt 30 ya da 50 Robux atacağım, haberiniz olsun arkadaşlar. Bu Gym Tycoon'a girebilmesi için haberiniz olsun. Şimdiden arkadaşlar videoya geçmeden önce kanala abone olup bildirimleri tüm şeklinde açıp ondan sonra güzel bir şekilde videoya like atıp güzel bir yorum da yapmayı bırakmayı unutmayın. Bak güzel bir yorum bırakmayı unutmayın kesinlikle. Sizleri çok seviyorum. Ona göre yani daha çok böyle Roblox videosu gelsin istiyorsanız yani. Bir de arkadaşlar tipim nasıl?
Evet arkadaşlar, şimdi ilk önce böyle geliyoruz arkadaşlar. Burada E'ye basılı tutunca zaten kardeşlerimiz hemen böyle diyor ki kardeşim bilet var mı? Bilet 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 diyorsun. Evet arkadaşlar, oyun erken sürüm aşamasında olduğu için bazen bug'lar oluyor. Mesela böyle bir şey olabilir. Adam şu an yoga yapıyor ama bir yandan da yapmıyor. Yani yapıyor ama yapmıyor. Değil mi kız? Oy reis sinirli. Dur. Niye böyle oldu lan? Aa, ışık vuruyor. Hii. Dur, müşteri geldi. Şimdi arkadaşlar hemen ne yapıyoruz biliyor musun? Bakın giyimi biraz daha yükseltelim. Hop. Evet. Evet. Spor salonumuzu biraz daha yükselttik arkadaşlar. The end of thy rush. Oo, dur dur dur. Dur, bir şeyler almam lazım. Bir şeyler almam lazım. Bir şeyler almam lazım. Oo. Dur bakayım, şu gitsin bir yere. Ne alalım? Ne alalım? Ne alalım? Ne alalım? Şunu alalım. Şunu alalım. Bir tane daha. Bir tane daha alalım. Bundan bir tane daha alalım. Şuradan hemen yapacağımız şey arkadaşlar. Nerede nerede nerede? Equipment, equipment. Öyle değil arkadaşlar. Evet, bu ile basıyoruz arkadaşlar hemen buradan. Oo, oo, kaç tane var lan bizde bundan? Şundan şunları arkadaşlar şöyle buraya bırakalım hemen. Güzel bir şekilde kardeşlerimiz eğlensinler. Baksınlar keyiflerine. Şöyle bırakalım. Evet, kesinlikle arkadaşlar çok şey var. Lan kapasite mi doldu? Dur dur, cancel de. Close. Close. Herkes girsin. Gir gir gir. Para lazım, para lazım, para lazım arkadaşlar. Para lazım, para lazım. Tüm biletleri sattık. Aga be. Neyse iyi. Oha! Ne verdi? Oha! 800 Çüş. Bir günde 2500 dolar kazanmışız ve 1500 dolar insanları mutlu ettiğimiz için bize verilen bahşiş. Çok güzel be. Şimdi evet, sabah oldu arkadaşlar, tekrardan iş yerimizi açtık, haberiniz olsun şimdi. Evet, birazcık hızlı açıldı. Boş verin niye bu kadar hızlı açıldı. Oo, çalışıyorlar. Bu ne lan? Oğlum bu ne? Oha. Reis ya, senin gibi şık bir adama bu yakışıyor mu ya? Ayıptır, günahtır be. <laughs> Kendimden utandım yemin ediyorum. Biraz daha oo yükseltebiliyormuşuz. Yükselt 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 yükselt. Oo, çok iyi oldu. Üstte direkt bir şey oldu. Neydi onun adı? Burası neden böyle parlıyor? Neyse bir şey olmaz. Gel gel gel, yeni müşteri, yeni müşteri, yeni müşteri, yeni müşteri arkadaşlar. Bak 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 bak. Gir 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 gir. Herkese yetecek kadar yer var. Herkese yetecek kadar yer var. Karşının müşterisini çalıyoruz arkadaşlar. Boş ver, boş ver. Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Şöyle şunu şuraya bırakalım arkadaşlar hemen. Close diyelim. Equipment diyelim. Oo, bench press. Burada arkadaşlar birazcık halter. Halter neden bu kadar fazla alan kaplıyor? Hala çözebilmiş değilim. Güzel saçmalıkmış. Hoşuma gitti. Evet, bu ikinci halteri koyamıyoruz arkadaşlar. Evet, video bitti. <laughs> Bunu bir move diyoruz. Aa, hareket ettirebiliyormuşuz. Peki. A, R'ye basarak şey yapabiliyormuşuz. Tamam, buraya koyalım bunu. İkinci bench press makinemizi.
Ya bunu yine mi koyamıyoruz buraya? Çok saçma. Dur. Şunu almadan önce. Abi çok fazla müşteri gelip gidiyor ya. Bunlar ki. O ne lan öyle? Aa, Uğur Umut Reis geldi. <laughs> Dur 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 dur. Uğur Umut Reis geldi. Abi. Abi Robux abi. Abi Robux abi abi. Abi Robux abi. Vay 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 vay. Umut'un bu kadar hızlı ağırlık kaldırdığını bilmiyordum arkadaşlar. Bakar mısınız? Oy. <laughs> Oğlum ciddi ciddi Umut geldi lan. Oğlum ne alaka? Neyse dur. Birkaç kişi daha girebilir bence. Oo, oo, VIP kişi geldi. O ne öyle? Lan adam kayboldu. <laughs> Adam kayboldu. Aa, Yasin geldi. Yemin ediyorum Yasin bu. Vallahi Yasin. <laughs> Çok iyi abi, çok iyi arkadaşlar. Ben bunu beğendim bu arada. 2700. Oğlum bir şey diyeceğim. Benim acil yükseltmem lazım burayı biraz daha. Yükselt yükselt yükselt, daha güzel olsun. Bir defa daha yükseltelim bence. 6500 ne? Ne diyorsun sen? Oo, paracıklar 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 paracıklar. Bunlar bize lazım arkadaşlar. Aa. Gir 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 gir. İçeri gir, çabuk gir, çabuk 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 çabuk. Ya gir kardeşim, gir ya, gir. Girin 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 girin, çalışın hadi hadi hadi. Hadi Yasin, kolay gelsin, görüşürüz kanka, Allah'a emanet. Bakalım şimdi. Evet. Onu öyle. Ya şu E işaretleri kalksın ama ya. Çok saçma duruyor burada. Reis sen şöyle geç ya. Aa, sevgilisi de gelmiş. O ne lan öyle? Arkadaşlar katil var. Şşş, sessiz çıkarmayın. Bunu almasak içeriye acaba? Neyse alalım, bir şey olmaz, bir şey olmaz. Katillerde de para var demek ki. Tek gözlü cin geldi. Buyur vatandaş, gel gel. Umut bak arkadaşımsın diye sürekli geliyor ya arkadaşım diye. Bak bak bak, Yasin de aynı şekilde. Abi yok ya, bak bak bak, bir de yan yana spor yapıyorlar. Abi keyif bunların keyfi ya. Vallahi bakar mısınız arkadaşlar? Hem Yasin hem de Umut yan yana spor yapıyorlar, güzel. Bir de halter kaldırıyor. Yasin senin neyine halter Allah aşkına ya. Geç kardeşim, geç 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 geç. Buyurun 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 buyurun. Mağazamız çok iyi arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şurada keşke bizim şey yazsaydı ya. <laughs> Salonumuzun adı. Aa, Umut bir daha geldi. Bu hakiki Umut'tan ama. Az önceki yalan mıydı? Bizi kandırdı. Bizi kandırdı. O bir daha geldiği zaman arkadaşlar bana haber verin. Ben direkt onu aynı bak aniden ne yapacağımı biliyorsunuz arkadaşlar. Bir şekilde. Oo. Bir şey daha açıldı ama neyse. Şunu bir alabiliyor muyum acaba? 6500 dolara bastım. Of, çok iyi be. Çok güzel oldu bence. Dur lan dur, müşteri bitti. Geç müşteri, geç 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 geç. Yasin bir daha gelsin. Ya Umut daha yeni gittin. Umut daha yeni. Arkadaşlar Umut daha yeni gitmedi. Bakar mısınız bak, Umut tekrardan geri geldi ya. Ya boyu küçülmüş. <laughs> Boyu kısalmışım bunun arkadaşlar. Bunlar niye böyle duruyorlar? Hiç spor yapmıyorlar. Bak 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 bak. Reis'e bak ya. Oha. Kız çok iyi çalışıyor. Baba bak. Umut'a bakalım sen. Baba. <laughs> Çok iyiymiş ya. Hoşuma gitti benim. Oha, gün ne? Earning per minute. Dakikada biz 1500 dolar mı kazanıyoruz yani? Cidden mi? Çüş. Şimdi bir şey diyeceğim. Bir daha upgrade etmek istesek <laughs> 15.000 dolar diyor. Çüş. Shop, shop diyelim arkadaşlar. Ya da shop demeyelim. Equipment diyelim. Staff ne demek? Staff ne demek? Dur bakayım bir yere. Maya, Jamal. Bu ne oğlum? Bu ne? Aa! Aa, bunları başına koyabiliyormuşuz. Dur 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 dur. Tamam, bir tane de şundan alalım. Ne işimize yarayacaklar bilmiyorum. Bedava veriyoruz bu arada, haberiniz olsun. Yani neden bedava veriyoruz onu da bilmiyorum. Bir tane daha alalım. Lola denilen biri varmış. Lola. Tamam, Lola'yı da alalım. Ne işimize yarıyor şimdi bunlar? Staff. Tamam. Equip diyelim. Evet. Niye bir işimize yaramıyorlar şu an bunlar? Saçma. Oha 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 oha. VIP müşteri. Güzel para, güzel para, güzel para. Bizim Nick de kapıda şu an duruyor. Güzel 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 güzel. İyi. Biraz daha para kasıp hemen burayı böyle daha da iyi bir yer haline getireceğim. Oğlum ne? <laughs> Oğlum bir şey diyeceğim. Yasin Umut gelmiyor. Neden gelmiyor acaba? Kırıldılar mı acaba? Neyse lan, bir şey olmaz. Bir daha gelirler. Bu ne oğlum? Ayak ne alakalı lan, bisiklet. <laughs> Kardeşim bu hareketi yanlış yapıyorsun ama bak cidden yanlış yapıyorsun. O hareket öyle değil. Ne yapıyor oğlum bu? Yok aga yok. Kafayı yemiş. Ulan oğlum bunlar kendi delliye mi vuruyor? Dur bakayım. E'ye basınca niye oraya yol? Aa, gün bitti. Gün bitti. Ne kadar kazandık? Oha. Bir günde 24.000 dolar kazandık. 2600 dolar. Öh. 2600 dolar bahşiş gelmesi de ne bileyim yani. Evet. 3. günümüzde güzel bir mağazamıza tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Mağaza niye diyorum ben ya? Abi çıldıracağım. Spor salonumuza hoş geldiniz arkadaşlar. Tekrardan 3. günümüzde. Ne? Time until text rush. He, 333 saniyede bitiyor arkadaşlar. Bu arada 31 çok güzel. <laughs> Gym level 1. Yusuf Yol 41 gym mi? Hayır. Burada 31 yazması lazımdı. Neden yazmıyor? Hayır ya. Ama ya. Orada yazması gereken şey yazmıyor. Çıldırtacaklar beni. Chloe. Chloe'yi de satın alalım. Niye bunlar bedava bu arada?
Chloe. Aa! He, anladım. Dur lan. Kapıya bayan koysak bence daha iyi olur. Bir de şundan bir tane alalım. Ne? Yetmiyor mu? Para yetmiyor mu cidden onun için? Aa, arkadaşlar kim geldi? Vay, Umut yine geldi. Lan Umut. Şşt. Sen kas yapamayacaksın oğlum. Sen sadece yağ yığınısın. Sen kas yapamazsın. Unut artık, öyle bir kas yok. Aa yok lan, gerçek Umut muymuş? Gel buraya. Gel buraya. Kaçma. Kaçtı. Yakalayamadım. Neyse dur. Gidip diğer arkadaşlarımızın spor salonlarını birazcık daha dağıtalım arkadaşlar. Bak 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 bak. Burası kimin acaba? Çok merak ettim. Gel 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 gel. Oo, kolay gelsin komşu. Oo, komşu sen ne yapmışsın komşu? Komşu bu ne? Adam neler neler koymuş. Bekle oğlum bekle, seni geçeceğim. Lola. Ben seni... Bu benim elemanım da. Elemanımı çalmış. Hain. Ya bu videonun kesinlikle devamının gelmesi için güzel bir like sayısını bekliyorum arkadaşlar. 100 like'ı bekliyorum arkadaşlar. Mükemmel bir video oldu bence. Çok hoşuma gitti. Çok fazla yoruldum. Çok fazla konuştum çünkü. Chloe niye boş boş duruyor bilmiyorum ama şurada niye yazılar var? VIP mi? O ne öyle? Ha, garip bir şey. Neyse dur bakalım. Yeni müşteri yok mu ya? Nick çalış biraz da. Nick çalış. Aa, bakta kaldı bu da. Aga ben bir oyundan çıkayım gireyim bence ya. Yoksa böyle olmayacak. Durun arkadaşlar, ben bir oyundan çıkıp geliyorum. Evet arkadaşlar, tekrardan geldik spor salonumuza. Buralar evet rahat duruyormuş. Aa, bunu bir daha basabiliyormuşuz hemen. Ha, bak geldiğimiz gibi direkt çalışmaya devam ki arkadaşlar. Hızlı hızlı çalışıyoruz. Oo, iyi. Chloe'yi hala bıraktığım gibi arkadaşlar. Kesinlikle. Chloe neden hala yerdesin sen? Kalk kız ayağa, kalk kalk. Çalışmıyor ya. Çalışmıyor abi. Aa. Bizim karakter duruş. <laughs> Çok iyi. Ekipmanlardan ne alabiliyormuşuz arkadaşlar? Şimdi bakalım. Evet. Aa, bundan alabilirmişiz aslında. Biz niye bundan almadık ki? Neyse dur, alacağız o zaman arkadaşlar. Bunlara bir şey diyeceğim. Biz bunları nasıl hareket ettireceğiz? Build diyoruz galiba. Aa! Aa, bunlar böyle kalkıyor. Tamam. Ya dur, bas şuna. Heh. Şöyle yapıyormuşuz. Okey, anladım anladım. Şunları şuradan kaldırmam gerekiyor arkadaşlar. Yoksa yani gereksiz duruyor. Sell diyelim. Bunların hepsini satalım arkadaşlar. Build diyelim tekrardan. Şunu bir hareket ettirelim. <laughs> Adam niye öyle kaldı bilmiyorum ama neyse. Bir şey olmaz, bir şey olmaz, bir şey olmaz, bir şey olmaz. Şöyle şunu şöyle koyarsak eğer.
Evet, şunu böyle bırakalım. Sen de gel kardeşim böyle. Aa, gün bitti. Gün bitti. Kapasite yani. Gibi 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 gibi. 33.000 dolar kazanmışız. <gasps> 7.000 dolar bahşiş gelmiş. Çok iyi be. Move diyelim arkadaşlar hemen temizinden. Şunları şuraya koyalım. Evet. Bıraktık bunu buraya. Bunu da aynı şekilde şöyle move yapalım. Bence. Bunun yanına bırakalım. Şunu bir level update diyelim. Şu da şuradan bir kalksın ilk önce. Aa, Umut yine gelmiş arkadaşlar kesinlikle. Bir şeyler yapmaya çalışıyor. Takmayın ama kafanıza onu. O öyle yapar. Alışırsınız arkadaşlar. Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Bunları update edelim şimdi. Güzel bir şekilde. Başka ne? Yasin geldi. Gerçek Yasin geldi bu arada. <laughs> Yasin. <laughs> Gerçek Yasin geldi. Gerçek Yasin geldi abi. Neden ya? Ah. <laughs> Ya şerefsiz ya. Gerçek Yasin geldi arkadaşlar, evet. Yasin kafasına vurmamın için arkadaşlar güzel bir şekilde videoya like atmanızı bekliyorum. Şunu şöyle şuraya koyacağız arkadaşlar. Bakın bakın bak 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 bak. Neyse Yasin takılsın kendine öyle. Bizim mekanımızda bize posta koyamazlar zaten. Sıkıntı yok yani. Artistik yapmasın bize yani. Delirtmesinler bizi. Şimdi bir tane daha bir şey mi alsak acaba? Giyim diyelim. Bunu arttıramıyoruz hala. 19'dan 23 kapasiteye yükseltecekmişiz eğer bunu yaparsak. Bunu bir tane daha aldım çünkü 1200 dolar veriyormuş bundan bir kişi şey yaptığı zaman. Ben iki tane koydum buraya. Of, 1200 dolar gelecek şimdi tek seferde, bak bak bak, iyi izle. Ya abicim sen ne yapıyorsun Yasin? Allah aşkına kendini deliye mi? Lan Yasin yok oldu. Neyse tamam, ölmüştür. Bir şey olmaz. <laughs> Evet. Bunlar şimdi çıktığı zaman mı param gelecek benim? Evet, birazcık güzel oyun. Bence hoşuma gitti benim arkadaşlar. Siz de ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında yazarsınız. Lan donum nerede yazmış? <laughs> Yasin lan donum nerede yazmış ya çocuk. Giderek neler yazıyor arkadaşlar. Yasin linçlerseniz teşekkür ederim. Sevinirim ben baya. Şimdi equipment diye ekipmanlar diyelim. Equipment. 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 Aynen. Equipment. Ya yürüyün kardeşim, yürüyün ya. Hadi ya. Hadi Chloe, hadi ya. Ne yapıyorsun sen Chloe ya? Oo, VIP geldi.
VIP geldi. Kardeşim. Oraya değil. Daha güzel bir tane şeye gitseydin keşke kanka. Kafasında taç var. Ne bu? Adamın adı ne? Bulk Bogan. Para ver, para para. Abi biraz daha şey yapsana. Senin kaslar erimiş ya. Sen biraz daha pres bir şeyler bas. Aynen abi, aynen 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 aynen. Şuna da çık abi. Şuna çık, şuna şuna. Şuna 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 çık şuna. Sen abi gitme ama, gitme ama, hemen git. Uuu reis, adam adam adam. Adam bak bak bak, görüyor musun bak. Oo bak Bogan'a baksana hele. Adam bayağı kas yaptı gitti ha. İyi, 26 bin. Şundan hemen bir tane almam lazım arkadaşlar. Çünkü bayağı iyi yani bu. Ya bayağı iyi olan şeyleri de biz de bayağı seviyoruz biliyorsunuz yani. Şöyle şunu buraya koyalım. Birileri birkaç tane böyle tekme şeyler atar yani. Ucumuza gitti. Neyse bunu bir daha yükseltelim arkadaşlar. Tak! Mağazamız yükseldi. Çift katlı mı oldu? Oo, alan genişledi. Bayağı iyi. Bayağı bayağı iyi. Bak, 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 bak. Umut geldi, bir tane tekme attı gitti. Evet. Yazık, sakat herhalde arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. <laughs> Videoya bakayım kaç dakika olmuş. Oo arkadaşlar 22 dakika olmuş. Ben bu videoyu editleyeceğim. Bir de birkaç tane bir şey daha ekleyeceğim. Yani video çok uzun oldu arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu videonun ikinci partının gelmesini istiyorsanız eğer ve ekiple gelmesini istiyorsanız eğer 100 like'ın üstünde like gelmesi gerekiyor arkadaşlar. Çünkü bu video bayağı iyi oldu. Çok uğraştım. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Çıkarken kanala abone olup bildirimleri tüm şeklinde açıp güzel bir şekilde videoya da like atıp güzel bir şekilde yorum yapmayı da unutmayın. Discord sunucumuza da hala gelmediyseniz Discord sunucumuza katılmayı unutmayın arkadaşlar. Dediğim gibi kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.